Kumdan neler yaptın Nehir? Bakayım, pasta mı yaptın?
Okay.
Ay çok güzel. Burada bir sürü kumlar var çocuklar. Nehir balkonda kum oynuyor bugün. Değil mi Nehir? Bakayım nereye dolduruyorsun onları?
Bak.
Ay çok güzel doldurmuşsun. Nehir burada kürekler de var değil mi? Ay çocuklar bakar mısınız? Burada kum var bir sürü. Harika kumlar.
Oh. Tamam.
Nehir bak, bunların içine kum doldurabiliriz. Böyle koyalım buraya. Ay çok güzel. Burada bir deniz yıldızı var. Çok güzel bir deniz yıldızı. Bakar mısın? Şimdi küreklerinle bunların içine kum dolduralım mı? Ay düşürdüm Nehir. Bak kum dolduruyoruz içine.
Bak.
Bakayım sen de mi doldurdun?
Okay, doldurdum.
Evet çok güzel. Ben de bunların hepsini doldurayım mı? Evet, maviyi de dolduruyoruz. Evet. Şimdi sırada yeşil var. Nehir bak, yeşili de doldurdum. Nasıl oldu?
Çok güzel.
Evet. Kırmızıyı da dolduralım mı? Onu da sen doldur hadi. Al bakalım.
Aa.
Tamam, ben doldurayım kırmızıyı da. Evet, kırmızıyı da dolduracağız şimdi.
Bas.
Evet.
Bas.
Hepsini doldurduk.
Bas. Bas. Bas.
Al bakalım sen de doldur.
Ay. Oy düştü.
Düştü mü? Dur düzeltelim onu anneciğim. Böyle biraz içine bastıralım. Düşmesinler değil mi? Hı. Evet, hepsini doldurduk Nehir.
Oldu.
Oldu hepsi. Kovanı da doldur kumla.
<laughs> Bak.
<laughs> Ay çok güzel oldular değil mi?
Bak bunu ne yaptı? Bak.
Çok güzel oldu. Harika oldular.
Bak.
Hangisi mavi?
Bu mami.
Evet, o mavi. Bir tane mavi külah var. İçinde kum dolu.
Bak bıdı bıdı.
Evet, onu da şimdi Nehir bizim kayığımıza boşaltacak. Evet.
Bak bıdı bıdı bitti.
Oo Nehir.
Bak bıdı bıdı bitti.
Evet, o da bitti değil mi? Turuncu nerede? Turuncuyu da al.
Bu duyunca okey.
Evet, turuncuyu da al doldur. Kayığımız kumla doldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Al bakalım turuncuyu da anneciğim.
Bu duyunca bak.
O yeşil değil mi?
İki.
Evet, şimdi kayığımızın içine koyalım yeşili de.
Bıdı bıdı. Bıdı bıdı bak bıdı bıdı.
Evet, onu da aldık. Kayık kumla doldu.
Nerede?
Turuncuyu da alalım. Son bir tane kaldı. Evet. Çok güzel oldu.
Bak bıdı bıdı.
Hepsini doldurduk. Bütün külahlarımızdaki kumlar bitti. Değil mi Nehir? Evet, şimdi biz çamur yapıyoruz. İçine su koyuyoruz. Koy bakalım.
<laughs>
Koy koy. Bence hepsini koy. Biraz daha koy. Evet. Koy hepsini. Hepsi yeter anca. Evet. Tamam.
Bitti.
Şimdi onu bir karıştır bir kürekle güzelce. Bir karıştır bakalım. Çamur oldu mu?
Artık.
Evet.
<laughs>
Evet, onu da doldur. Ay, bir sürü çamur yaptın ya. Karıştır karıştır hepsini. Oldu mu çamur bakayım? Evet, çamur oldu şimdi. Nehir, kule yaptın mı? Bakayım, iki tane kule yapmışsın buraya. Bir, iki. Bir sürü kule yapıyoruz. Ama bundan koyman gerekiyor Nehir. Bak, buradakinden koyman gerekiyor. Yoksa olmaz.
Bak.
Bakayım.
Tıkmıyor.
Evet. Nereye koyacaksın onu?